Netflix'te bu aralar izleyecek yeni bir şeyler arayanlar için gözden kaçmış olabilecek sekiz film önerimiz var. İlki Last Night in Soho. Filmin yönetmeni Edgar Wright'ı Baby Driver, Scott Pilgrim versus. The World veya Shaun of the Dead gibi filmleriyle tanıyor olabilirsiniz. Ancak İngiliz yönetmenin gerilim ve korku arasında gidip gelen bu filmi özellikle tür olarak kendisinin diğer işlerinden bariz bir şekilde ayrılıyor. Başrollerinde Anya Taylor-Joy, Thomasin McKenzie ve Matt Smith'in yer aldığı filmde Londra'da bir sanat okuluna kabul alan ancak büyük umutlarla geldiği şehirde düzen kurmakta zorlanan Ellie'nin hayatını izliyoruz. Oldukça sakin bir şekilde başlayan hikaye, Ellie'nin rüyalarında kendini altmışlı yılların Londra'sında bulmasıyla kaotik bir atmosfere bürünüyor. Dönemin tehlikeli gece hayatına hızlıca karışan ve Sandy isimli bir şarkıcıyla özel bir bağ kuran Ellie, gerçek ve rüyanın birbirine geçmesiyle kontrolü kaybetmeye başlıyor. Bir gün geçmişten bir çağrı alıyorsunuz. Hattın diğer ucunda yaşadığınız evde sizden yirmi yıl önce yaşamış biri var. Çok zor bir durumda ve ona yardım edebilirsiniz. Ancak zaman çizgilerinizde kesişen yollar her bir hamlenin kendi hayatınızı da büyük ölçüde değiştirme ihtimalini beraberinde getiriyor. Zaman yolculuğu, suç ve gizem temalarını harmanlayan The Call, henüz daha ilk anlarında izleyiciyi klostrofobik atmosferine hapsediyor.
오늘 밤 너가 죽는 것 같아. 무슨 소리야 그게?
Sarayda geçen birçok tarihi dönem dramasına şahit olduk. Ancak bir tanesi var ki türünün diğer örneklerine hiç ama hiç benzemiyor. Son olarak Poor Things'te gündemi epey meşgul eden Yorgos Lanthimos imzalı The Favourite'da sarayın her bir köşesi Yunan yönetmenin oyun alanı gibi.
Did you just look at me? Did you? Look at me! Look at me! How dare you! Close your eyes!
Filmde kraliçenin gözdesi haline gelmeye çalışan iki kadının mücadelesini izliyoruz. İşin garip tarafı ise bir sonraki adımda ne olacağını tahmin bile edemediğimiz bu absürt hikayenin olayların merkezindeki üç kadının mektuplaşmalarından esinlenen bir gerçeklik boyutu taşıması. Filmin başrollerini paylaşan Olivia Colman, Emma Stone ve Rachel Weisz'ın üçünün de Oscar adaylığı alması ve Colman'ın törenden ödülle dönmesi oyunculukları açısından da özel bir işte karşı karşıya olduğumuzun kanıtı niteliğinde.
Abigail. If you forget to load the pellet, the gun fires, makes a sound, but releases no shot.
I'm Thinking of Ending Things adında bile karanlığını taşıyan bu filmi henüz izlememiş birine anlatmak zor. Ancak izleyen biriyle üzerine saatlerce konuşabilirsiniz. Filmin yazarı ve yönetmeni Charlie Kaufman, Eternal Sunshine of the Spotless Mind ve Being John Malkovich gibi senaryoların arkasındaki usta kalem. Kendisi yazdığı senaryolar için bazen yönetmenlik koltuğuna da oturmayı seçiyor ve bu film onlardan biri.
And I sit By myself, like a cobweb on a shelf.
Film bir kitap uyarlaması ve henüz ilk dakikalarında bile bunu sezebiliyoruz. Her şey erkek arkadaşının ailesiyle tanışmak için yola çıkan bir kızın hikayesi gibi başlıyor. Ancak bu yol kısa bir süre içinde gerçekliğin ve zaman çizgisinin kırıldığı bir puzzle haline geliyor. I'm Thinking of Ending Things bir insanın geçmişine olan yolculuğunu, kendisiyle olan hesaplaşmasını ve keşkelerini şairane bir şekilde anlatıyor.
Going outside, get myself a bride, get me a woman to call my own.
Tuhaf sesler gelen bir yeraltı tüneline giren üç arkadaş çıktıklarında bazı doğaüstü güçler edindiklerini fark ediyor. Ekip gizemli olaydan bir süre sonra bu güçlerini normal hayatta test etmeye başlıyor. Buraya kadar her şey yolunda ve tabii süper güçleri kullanmak çok eğlenceli. Ancak güçlerinin hiçbir sınırı yok ve yavaş yavaş denedikleri şeyler de kontrolden çıkmaya başlıyor. Görüntüler düşük bütçeli bir süper kahraman filmi gibi görünüyor olabilir. Ancak Chronicle'da filmi ara ara baş karakterlerden birinin kamera çekimlerinden takip ettiğimiz için hikayeyi sanki gerçek bir doğaüstü olaya şahit oluyormuş gibi izleyebiliyoruz.
What is that?
Uncut Gems'i izlemeden önce yapmanız gereken gündelik işleriniz varsa önce bir onlara bakın. Çünkü başladığınız andan itibaren kendinizi ardı arkası kesilmeyecek bir kaosun içinde bulacaksınız.
Get the fuck off!
Heaven Knows What ve Good Time gibi iki deli işi filmle dikkatleri üzerine çeken Josh ve Benny Safdie ikilisi, Uncut Gems'le hem prodüksiyon hem de hikaye olarak çok daha büyük çaplı bir kaos evreni inşa ediyor. Filmin başrolünde Adam Sandler var. Kendisini muhtemelen yer aldığı komedi filmleriyle ve tabii o ikonik tarzıyla hatırlıyorsunuz. İkonik tarzı bu filmde de bizimle. Ancak burada öyle bir performans var ki
I got the goddamn for you, man! I got it in! The auction is next fucking week! Give me my glasses!
film New York'ta elmas ticaretinin döndüğü bölgede ne şekilde olduğuna bakmadan yolunu bulmaya çalışan kuyumcu Howard Ratner'ın başına gelenleri merkezine alıyor. Başına gelenler dediğimizde mesela The Weeknd'le kavga etmek ya da Kevin Garnett'a elmas satmak gibi şeyler olabiliyor.
Come on, K G, this is no different than that. This is me, all right? I'm not a fucking athlete. This is my fucking way. This is how I work.
En baştan söyleyelim. Bu film herkese göre değil.
오.
Tu seras contente de l'avoir fait. Non, mais tu vas pas commencer l'année en abandon, là. Tu t'affiches.
Son filmi Titan'la Cannes Film Festivali'nden büyük ödülle dönen Julia Ducournau, iki bin on sekiz yapımı ilk uzun metrajında veterinerlik fakültesine başlayan vejetaryen bir kızın hikayesini ele alıyor. Hikayenin baş kahramanı Justin, bölümünün de gerektirdiği bazı zorunluluklarla etle istemeyeceği kadar yakın bir temas kurmaya başlıyor. Ve bu durum onu kendini keşfetmeye başladığı bir yolculuğa çıkarıyor. Ducournau bu sıra dışı keşfe mercek tutarken insanın hayvani içgüdülerinin tüm çıplaklığıyla ön planda olduğu bir anlatım tarzı benimsiyor. Aşırılığın sınırlarında gezen ve burada yakaladığı her detayı görsel dünyasının içine dahil eden Raw, dokunduğu temaları metafor olarak kullanan katmanlı bir hikayeye sahip. Ancak biz yine de baştaki uyarımızın altını tekrar çizmiş olalım. Her şey kendi halinde bir adam olan Gray Trace'in uğradığı bir saldırı sonrası eşini kaybetmesi ve kısmi felç olmasıyla başlıyor. İntikam için vücuduna yapay zeka işletim sistemine sahip bir çip yerleştirilmesini kabul eden Gray, bu çiple adeta bütünleşerek insanüstü bir bilince erişiyor ve hareket kabiliyetini yeniden kazanıyor. Upgrade iyi bir Black Mirror bölümü gibi. Yapay zeka insanlığı ele geçirebilir mi sorusuna hala tatmin edici bir cevap alamadığınızı düşünüyorsanız bu film sizi bir tarafa daha da yaklaştırabilir. Öneriler arasında izledikleriniz hakkındaki yorumlarınızı ve Netflix'ten diğer önerilerinizi yorumlara bekliyoruz. Daha fazla sinema içeriği için videoyu beğenmeyi ve Sinemori'ye abone olmayı unutmayın.